Çekimler devam ediyor. Bugünlük set dağıldı. Yağmur başlamaya başladı çünkü arkadaşlar selemeye başladı. <laughs>
Ankara'da 8. günümüz. Bugün yine set var. Set 12'de arkadaşlar. Şimdi burada şey yapacağız. Yumurta falan yapacağız. Burada malzemelerimiz görüyorsunuz. Emin Bey de burada. Şimdi hazırlıklar yapıyoruz. Ve yumurtamızı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Dedik şöyle arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Burada tavamız. Yağ falan dökeceğiz. Burada yumurtalarımız. Hadi bakalım. Ekmeğimiz. Çatalla karıştıracak Emin. Sucuklar kızarıyor arkadaşlar. Kızarsın. Sonra yumurtaları kıracağız üstüne. Değil mi?
Yok.
Altına mı kıracağız? <laughs> Evet, yumurtaları kıracak şimdi usta.
Yok.
Hop. Evet, yumurtaları kırdık. Şimdi karıştırma zamanı. Şimdi iyi karıştıracağız sarılarını. Evet. Sucuklu yumurtamız süper gözüküyor. Burası bizim mutfak ve sucuklu yumurta tamamdır. Şimdi yeme zamanı. <laughs>
Geç şöyle.
Evet, sucuklu yumurtayla servis. Oo. Abi süper gözüküyor. Hadi bakalım şimdi çatıya. Aman balkona. Evet arkadaşlar, şimdi terastayız. Burada afiyetle yiyeceğiz. Hadi bakalım. Biz yedikten sonra tekrar görüşürüz. Evet, karnımızı doyurduk. Doyururken de burada Soner'in eleştirilerini izliyorduk. Şimdi aşağı inip hazırlıklara falan başlayacağız. Tabii bulaşık da yıkanacak. Gidiyoruz. Yani hazırlandık ve sete doğru gidiyoruz. Haydi bakalım.
Mahalleye geldik. Ozan Hoca'yı bekliyoruz. Aynı zamanda dinleniyoruz. Buranın yokuşları bayağı yoruyor insan arkadaşlar. Yokuş çıkmak falan. Oturuyoruz burada.
Pardon, çok özür dilerim. Bir mikrofona vursana Burcu. Senin tamam, sen vur. Bir sesini açsana hayatım.
Çekimler devam ediyor. <laughs> Bugünlük set dağıldı. Yağmur başlamaya başladı çünkü arkadaşlar selemeye başladı. <laughs>
Başlamaya bak.
Şimdi eve gideceğiz ıslanmadan. Ozan hocamız da sağ olsun bizi buraya kadar getirdi. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Güzeldi bugün de set. Eğlenceliydi, iyi geçti. Fazla yorucu değildi açıkçası bugün. Tak tak tak. Ozan hocamız zaten maşallah işi biliyor. Geçtik. Şimdi de karşıya geçtik. Evet, eve gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. 4 sahne falan, 4 bölüm çektik. İşte öyle. Bakkala girdim. 2 tane Alpella, şöyle sütlüsü varmış. Sütlü Alpella aldım. Sütlüsünü yememiştim. Yiyen var mı? Yorumlara yazsın. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Evdeyim şu an. Bu güzelmiş ya. Sevdim.
Karakterlerimiz ortaokulda sevgili oluyorlar.
Yağmur başladı arkadaşlar şu anda.
Daha sonra ayrılıyorlar.
Görüyorsunuz.
Liseye geçtikleri zaman da bunların annesiyle babası boşanmışlar işte.
ASMR videosu gibi oldu. Arkadaşım video çekiyor. Onu da göstereceğim.
Kızın annesi boşanmış galiba.
Evet. Orada video çekiyor arkadaşlar.
Çocuğun da babası. Sonra evleniyorlar. Bunlar kardeş oluyor. Bunun üzerine kurulu bir aşk komedisi.
Çok güzel yağmur yağıyor gerçekten.
Bunu düşünüyorum.
Görüyorsunuz.
Şeyde bayağı iyi dikkat çekiciydi. Şeyini okuyayım, açıklamasını.
Arkadaşlar şimdi tost yapıyoruz. Burada bu sefer Emin doğuruyor. Hadi bakalım. Burada.
Bu sefer ben yapmıyorum.
<laughs>
Bir kere yaptım.
En son ben yapmıştım tostu. O yüzden bu sefer diyorum. Hadi bakalım. Şurada da kaşar peynirlerimiz var. Biraz şey olsun, erisin. Evet. Burada tost makinemiz ısınıyor. Birazdan koyacağız. Hadi bakalım. Peynirler eriyor. Böyle. Hadi bakalım. Evet.
Ha.
Peynirimiz eriyor. Bakın görüyorsunuz.
Buradan yap.
Akşam oldu ve doymadım tostla falan. Gidiyorum şimdi. Şurada ileride köfteci var arkadaşlar. Köfteciden bir şeyler yaptıracağız. Yollardayız, gidiyoruz. Doymadım ya vallahi tostla doymadım arkadaşlar akşam yemeğini. Zaten sabah ne yedik? Sabah bir yumurta yedik. Bir yumurtayla duruyorum. Gidiyoruz şimdi. Köfteciden Arnavut ciğeri yaptırdım arkadaşlar. Şimdi eve doğru gidiyorum. Umarım bu beni doyurur yani. Doyurur ya, bu büyük ihtimal doyurur. Az kaldı eve. Yakın zaten, hemen yürüme mesafesi. Evdeyiz gençler, aşağıda kına, düğün falan bir şeyler var. Fotoğraf falan çekiniyorlar.
Yalan.
Karnımızı doyurduk.
Karnımızı doyurduk.
Emin Bey burada. Şimdi oturacağız. Emin benim fotoğraflarımı falan çekti. Beni Instagram'dan takip edin. Paylaşırım. <laughs> Bak reklamı nasıl yapıyorum. Neyse, ay, benim yatak böyle biraz. Cayır, cayır. Dönemiyorum arkadaşlar, böyle cayır cayır ses çıkarıyor. Neyse. Bugünkü vlog böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir derken sizin like tuşuna giden parmaklarınızı hisseder gibiyim. Teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere diyoruz. Değil mi Emin?
Evet.
Ha, bu da bugün video çekti ha. Gidin kanalına izleyin.
İzleyin bak.
Emin Kun.
Nerede?
Emin Kun yazın. İzleyin.
Koymuyor değil mi? Şuralarda bir yerde.
Ben koyuyorum. Arkadaşlar kartlara koyuyorum kanalı. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Emin.
Kartlara gidin, kartlara. Konyalılar kartlardayız.
<laughs> Şuraya yarın televizyon alacağız falan diyormuşum.
Yok kanka, fakiriz amına koyayım.
Şuraya bir televizyon şöyle.
Yiyecek yemek yiye bulamıyoruz. <laughs> Televizyon mu var?
<laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bugünlük set dağıldı. Yağmur başlamaya başladı çünkü arkadaşlar selemeye başladı.
Başlamaya bak.
<laughs>